Merhaba Gol Var mı takipçileri. Hikmet abiyle beraber Fenerbahçe-Rennes maçı sonrası maç sonu taktik analizinde sizlerle birlikteyiz. Beraber Hikmet abiyle Fenerbahçe-Rennes maçını konuşacağız. Hoş geldin Hikmet abi.
Hoş bulduk.
Beraber izledik maçı.
Evet, çok keyifli bir maçtı.
Çok keyifli, 6 gollü, bol gollü bir karşılaşmaydı. Sen ne düşünüyorsun? Önce Fenerbahçe'nin istersen oyunuyla başlayalım. Birinci yarıda pek etkili bir oyunu yoktu. Rennes gerçekten de her geldiğinde çok etkili geldi. Bunu da konuştuk.
Evet.
Çok dikine, çok direkt paslarla geldi. Çok hızlı geldi. Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki oyunuyla ikinci yarıdaki oyunu nasıldı sence?
Fenerbahçe'nin savunma hattına çok ters gelecek bir hücum anlayışı vardı Rennes takımının. Benim bu sene en fazla izlediğim takımlardan bir tanesidir. Oynadıkları oyundan çok ciddi anlamda keyif alıyorum. İsabet oldu Fenerbahçe'nin grubuna düşmesi de tanıdığımız, bildiğimiz takımlardan bir tanesi geldi. Fenerbahçe'nin üçlü savunması oyunun ilk bölümünde çok fazla önde karşıladı. Offside'a düşmediği her pozisyonda tehlike yarattı Rennes. Sonra Gustavo Henrique'nin sanırım sakatlığı Fenerbahçe'nin hayrına oldu. Dörtlüye geçtikten sonra başka bir anlayışa geçtiler. İkinci yarı Rennes daha çok rakibin şeyde görmüşsünüzdür zaten. İşte sahada devamlı birbirlerini yönlendiriyorlar oyuncular. Rakibin pas trafiğini yönlendirme tarafına yöneldi daha çok. Onlar oynasınlar, biz bir açık bulur, bir tane daha atarız sanıyorum stratejileriydi. İlk yarıda çok etkili oldular. İkinci yarının Bir 5 dakikasında Fenerbahçe'ye bıraktılar topu bence. Sonra bir 10 dakika zorlar gibi oldular. Ondan sonra maçı tamamıyla bıraktılar. Yani Fenerbahçe'nin inisiyatifinde sürdü ondan sonraki süreç. Sen ne öngörüyordun?
Ya
Maç başında neler şaşırttı seni?
ben açıkçası konuşmuştuk da yani ben ilk galibiyet dedim Fenerbahçe için. Hani Fener kazanır diye düşünüyordum ama ilk 45 dakikayı izlediğim zaman bir dünyam başıma yıkıldı bu tahminimle alakalı. Yani iyi kötü başladı Fenerbahçe. Hakikaten kötü başladı ve hani biz saydık yani gerçekten çok iyi direkt akıcı bir şekilde direkt paslarla 3 yani biz saydık son gol 3 golle 3 pasla geldi yani sadece 3 pas atarak geldiler.
Tabii 2-3 pasta direkt kaleye iniyorlar. Evet.
Ama ikinci yarı özellikle değişikliklerden sonra Fenerbahçe bir toparlandı, iyi bastırmaya başladı. Özellikle Crespo'nun presinde gelen Emre Mor'un golü çok değerliydi. Çok güzel bir goldü.
Fenerbahçe bir araya geldikten, kompakt yapıyı oluşturduktan sonra top oynamaya başladı.
Gerçekten güzel çevirdiler maçı. İyi de bir beraberlik aldılar. Benim hoşuma gitti yani ikinci yarıdaki oyun.
Bence kazanç şu anda 1 puan. Çünkü Rennes ilk yarı 4-5 de yapabilirdi. Zaten offside olan pozisyonları da var. İkinci yarıda oyunun inisiyatifini komple Fenerbahçe'ye devrettikleri anda maçın böyle birazcık döner gibi olacağını hissettirdi Rennes. Fakat şimdi çok tehlikeli takım. Terrier var senin adamın, Mayer de öyle.
Evet. Mayer bir de Mayer'i de. Dinamo.
Hem çok teknikler, hem çok çabuklar, hem maç boyu şeyi seyrettik. Her oyuncunun birbirinin önündekiyle, arkasındakiyle, yanındakilerle mesafesi eşit. Yani hep birlikte hareket ediyorlar. Sola gidilecekse, sağa gidilecekse hepsi birbirini takip ediyorlar. Merkez orta sahaya göre konumlanıyor takım komple. Bu çok etkileyici. Fenerbahçe'nin ilk yarıda bu kadar sıkıntı yaşamasının sebebi hatlar arasında inanılmaz boşluklar vardı. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla Rennes'e bir alan verirseniz oynuyor. Şimdi Fenerbahçe toparladığı zaman takımı Valencia kendini sol kanada attı. İşte sağ kanat iki kişiyle tutulmaya başlandı. Arkadan Alioski desteğe geldi. İkişer kişiyle kanatları tuttu. Merkez komple öne çıktı. Crespo arkayı süpürmeye başladı. Ondan sonra Fenerbahçe top oynadı bence.
Evet, dörtlüye dönmesi hayırlı oldu Fener için öyle mi diyorsunuz?
Yani Gustavo Henrique'nin çıkması Fener açısından hayırlı oldu.
Yani sakatlığım.
Çünkü şimdi üçlü savunmayla çıktığınız takım Rennes. Her pozisyonda 6 kişiyle hücum ediyor bu adamlar. İki tane kenar stoper kanat oyuncularıyla eşleştiği zaman merkezden giriş çıkış yapacak bütün oyunculara tek kişi kalıyor. O da Gustavo Henrique. Yani sakatlığının gerekçelerinden bir tanesi muhtemelen aşırı derecede zorlanması olabilir. Hani bilmiyorum, henüz sakatlığının ne olduğunu açıklamadılar, öğrenmedik ama 3 kişinin delici hücumlarıyla mücadele etmek zorunda kalıyor merkez stoper üçlüyle çıktığınız zaman. Dörtlüye döndükten sonra bir de defans orta saha attı önüne Fenerbahçe. Merkezde 3'e 3 karşılamaya başladı. Orada sayısal eşitlik sağlandıktan sonra terazi biraz daha dengeye geldi.
Ya benzer hani belki bir başka bir maça geçecekmiş gibi olacağım ama benzer şeyi ben Chelsea Salzburg maçında görmüştüm. Orada da üçlü stoper çıktı ama yani bir stoper, sol stoper Cucurella, sağ stoper Chalobah, ortada da Thiago Silva. Tamam, Chelsea yapabilir bunu. Yani o kadro kalitesi var elbette ama hani Fenerbahçe'nin hani Rennes'e karşı böyle hani üçlü stoperle çıkmak yani zorlanır.
Ya bir de Rennes dümdüz hücuma çıkan bir takım.
Yani her takım zorlanır. Evet.
Hani ara istasyonları yok adamların. Kanada atıyor. Merkezde toplanıyorlar. Herkes bir merkeze kümeleniyor. Rakibi oraya topladıktan sonra birden dışa doğru açılıp merkezden delmeye çalışıyorlar. Yani kanat oyuncularıyla dribling yapıyorlar. Santrfor'a bakıyorsun, orta sahaya doğru yaklaşıyor. Alıyor stoperi götürüyor. Oluşan bütün boşluklara orta sahanın delici isimleri giriyor. İşte Mayer'i gördük. Hani Mayer her pozisyonda oraları işledi.
Mayer öyle.
Hem dikey hem yatay. Fenerbahçe'nin ikinci yarıdaki stratejisi Fenerbahçe'yi kurtardı bence. Yoksa hani ilk yarıdaki anlayışla devam etseydi bu maç 4'e 5'e de giderdi.
Evet. Peki sence abi maça dörtlü olarak mı başlamalıydı Fener? Yani dörtlü savunmayla çıksaydı daha mı iyi olurdu sence?
Şimdi şöyle bakalım. 4-4-1-1 gibi oynuyor. Biraz asimetrik oynuyor. Merkezde sayısal kalabalığı sağlamak için devamlı merkez orta sahaya birisi giriyor çıkıyor Rennes'de. Devamlı 3 kişi var göbeği tutan. Kanat ve bek oyuncuları da var. 2 kişi o tarafta var, 2 kişi o tarafta var. Şimdi sayısal olarak bunlara denk bir kadro çıkartabilmeniz için bek ve kanat bulundurmanız lazım kenarlarda.
Yani
Şimdi Hamari Traore'yi görüyorsun. Maç boyunca 50 kere bindiriyor oradan. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor durmadan. Sol taraftaki oyuncuyu da işte asist de yaptı zaten.
asist, ilk golün asistini yaptı.
Şimdi adam iç koşusu da yapıyor. Dışarıdan son çizgiye de iniyor. Devamlı gidip gelen iki tane bek oyuncusu var. Bir de bunun önünde kanat oynatıyor bu adam. Yani sen her pozisyonda 2'ye 1 kaldın kenar ataklarında. Dolayısıyla dörtlü yapısına biraz daha uygun bir rakipti bence Rennes.
Evet, katılıyorum. İstersen bir abi Trabzonspor 11'ine bir değinelim istersen. Bir bakalım. Trabzonspor'un 11'i hakkında ne düşünüyorsun acaba?
Trabzonspor strateji olarak oyunun belli kesitlerinde topu rakibe bırakıp kanatlara doğru açmaya çalışacak bir mantıklı çıkmış gördüğüm kadarıyla. Bardi'nin oynaması önemli unsur. Rakip de 8 numaralı oyuncu çok tehlikeli. O yaş konusundan dolayı problem yaşanan Guelor Kanga, işte yaşı başka, gerçek yaşı başka diye tartışılan. Türkiye'deki büyüklerin transfer gündemine giren ama şimdiye kadar hiç buraya transfer yapmayan bir oyuncu. Orta sahayı tek başına toparlayan, süpüren bir oyuncu. Trabzonspor'un topu biraz daha rakibe bırakmasının daha olası seçenek olduğunu düşünüyorum.
Kanatlarda da bir tanesi oyun kurucu özellikli şutör kanat oynatmaları, rakibi enine açmaya çalışıp ara boşluklara sızma stratejisiyle sahaya çıkacaklarının göstergesi bana göre. Abdullah Avcı kendi kişisel kimliğine, şimdiye kadar çizdiği kişi profiline uygun bir takım çıkarmış. Kızıl Yıldız'ın topla oynaması sürpriz olmaz. Trabzonspor'un da burada ani goller bulması da sürpriz olmaz. Ben Trabzonspor'un doğru kurguyla çıktığını düşünüyorum. Çünkü rakip o kadar tahmin edilemez bir futbol oynuyor ki bir bakıyorsunuz grup liderine 4 tane atmış. Bir bakıyorsun kendi evinde gol pozisyonu bulmakta zorlanmış. Trabzonspor en temizi rakibe bırakacak topu. Kendisi alan kapatacak. Becerikli ayaklarıyla zaten Bakasetas, Hamşik aynı zamanda sahadalar.
Trezeguet'te
Trezeguet'si var, Bardi var. Her biri her an gol ve asist tehlikesi yaratabilen adamlar. Rakip takımın buna göre konumlanması gerekecek. Yani Trabzonspor burada dominant olan taraf bence.
Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorsun herhalde.
Ben Trabzonspor'un oyunu değil de maçı kazanacağını düşünüyorum.
Oyun olarak ben de aynı şekilde oyun olarak değil ama maçı kazanacağını düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun bununla alakalı? Abdullah Hoca'nın en iyi yaptığı işlerden birisi bence bu. Hani top Beşiktaş maçını izledik. Beşiktaş maçında iki takım da topu rakibe verdikten sonra daha etkiliydi. Şimdi bu sene bu türevde takım daha fazla var. Büyüklerde bu olay. İşte Galatasaray topla oynamaya çalışıyor. Başakşehir'le Konya'nın elinden topu aldığın zaman geriye bir şey kalmıyor. Onun dışındaki bütün takımlar topu rakibe verdiğinde nasıl oynaması gerektiğini öğrenmişler. Yani Abdullah Avcı bunu Türkiye'de en uzun süreden beri yapan teknik direktörlerden birisi.
O zaman değerli yorumlar için sana teşekkür edeyim abi.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki maç sonu analizimizde görüşürüz. İyi günler.